Bir gün özgürce dekolte giyebilecek miyiz?
Canımın içi, Allah sizi çok güzel, naif, dünyanın, ahiretin süsleri olarak yarattı ama tabii şeytan sizden hoşlanmıyor. Yani kinli şeytan. Şeytan sevgiye düşman, güzelliğe düşman, estetiğe düşman, güzel olan her şeye düşman. Onun için sizi birinci hedef seçti. Hem gelenekçi İslam'la hem Darwinizmle var gücüyle size saldırdı. Ama şu an Mehdiyet'in şiddetli karşılık vermesiyle tasını tarağını topladı, kaçıyor. Hükümetin atakları falan çok güzel. Önce sizin özgür yaşamanızı engelleyen sistemi hükümet ortadan kaldırmaya çalışıyor şu an. Çünkü sahte hadislerle sizi adeta bir kumpasın içine çekmişlerdi. Oyun oynuyorlardı kadınlara karşı. Bu kumpası patlattı Tayyip Hoca. Daha da arkası gelir. Tabii ki özgürce dekolte giyineceksiniz, güzel giyineceksiniz, süsleneceksiniz. Dünyanın, ahiretin en güzel süsü sizsiniz. Allah size o güzel günleri gösterecek. Biz de o nimeti dünyada da ahirette de göreceğiz. Allah seni bana dünyada da ahirette de kardeş etsin. Cennette de sonsuza kardeş kardeş etsin. Canımın içi, gönlünüz çok rahat olsun.